Hocam bu sorun üzerine gelsin. Şimdi bak. Pompalarda iki tane kafa var. Bak bu su jeti kafası. Bu da normal su boşaltma kafası. Yani motoru. Şimdi bunu içine açtın. Bak bundan para çıktı mesela. Şimdi şu içerideki pervaneleri görüyorsun. Aynı tarafta aynısı diğer tarafta da var. Bu pervane buradan boşluk yapıyor veya kırılıyor. Şu kafa değişecek. Öyle bir durumda. Veyahut da normal pompandan geliyorsa bunun içinde yataklar var. O aşınmış olabilir. Ses yapar. Bunun pervanesinin kenarında bir plastik var. Tornavida ile kaldırıp arka tarafındaki yatağın içine biraz gres sürüp güzelce yerine takarsan o ses muhtemelen gidecektir. Çok fazla aşınma yoksa. Normal şekilde de kullanırsın ondan sonra. Ya da yeni takacaksın. Üzerindeki pompa Çin pompası değilse Sarex pompalar var. Onlar bayağı sesli zaten. Daha önce biri takmadıysa ondan. Eğer öyle bir sorun varsa onu öyle çözemezsin. Yeni bir tane orijinal pompa takacaksın. Bu kadar anlatacağım bu. Bak gördüğün gibi şu gördüğün su jeti kafası. Arkadaki de boşaltma kafası. Hortumu takip edersen anlarsın. Genelde arkada olur bu. Diğer markalarda da var böyle iki tane.